geldiniz. Yapmıyordum. Bugün sizlerle kostüm alışverişi yapacağız. Yanımda Umut var. Hoş geldin Umut.
Hoş bulduk.
O da yanımızda güzel kostümleri artık diyecek. Güzel veya kötü der artık. Şuradan bir rastgele bir karaktere girelim. Kataloğu açalım. on beş bin mücevherimiz var. Güzel bir alışveriş yapabiliriz.
Şu nasıl geldi senin eline yine buradaydı, bir anda eline geçmiş.
<laughs> Ee, bakalım şimdi. Altın Rico güzeldir ama gerek yok. Hmm, Aşçı Mike. Balka, Balkabağı Feng olabilir. Nasıl sence? Feng'imin hazır kostüm yok. Güzel mi?
Bence kötü.
Hmm, Feng'i alabilirdim ama Feng'in kostümü yok ya. Aa bu Pip Bibi. Bu sadece yüz elli taş. Parayla da gelmişti bu. Falcı Piper var. Şimdi ne alabiliriz? Işık Meleği Colt. Alınabilirdi ama şu an değil. Karabasan Nani var. Kırmızılı atıcı Feng.
Bak birinci kural, asla aşamalı kostümü alma. İlla ücretsiz çıkacak, doğru mu?
Aynen.
Bir değeri yok zaten.
Kukla Lola da zaten gelir.
O zaten mükemmel bir kostüm. Alınabilir yani ama beklenmez değil mi? İşsizlik değil mi?
Bibim'de kostüm yok. Bibim'de kostüm yok. Alınabilir.
Alır. Al bence. Bir, ben bir, bir, bir dinler.
Ama yan hesaplarım da var.
Yan hesabını ilgilendirmiyor seni. Bibi'yi alırsın, kupasını kasarsın. Öyle düşüneceksin.
Melek Lili.
Meretlili tavsiyem alma ama çok mükemmel bir kostüm yani. Bu eğim bozuyor. Çok kötü.
O zaman Patron Byron. Bak bu, bu iyi. Bu dehşet bir kostüm.
Tamam al bunu. Bak dehşet diyoruz, almıyorsun. Zaman geçiyor.
Ama kanka hayır. Diğerlerine de bakmamız lazım çünkü yani kafamıza göre bir şeyler almamamız lazım.
Bu da çok güzel bir kostüm.
Hmm.
Bunu karakter zaten güçlü oynamayı becerebilirsin.
Jack'imde yeni aldığım kostüm var zaten.
Buna kostüm alma konuşmayız. Bunun P P'si çok güzel. Bak profili yok ama bak mükemmel bunun P P'si.
Ama yetsem de alınır. O da iyi.
Bende de var o ama çok kötü ya.
Şeytan bende.
Bu da çok güzel bir kostüm.
Teram'da benim kostüm yok.
Bence al bunu. Bak çok mükemmel bir kostüm. Al ya, değer. Oğlum harcamaya korkma, yine birikecek. Ben de alıyorum. Hayırlı olsun.
Mantıklı. Şehir Ninjası Tara. Hazır Teram'da da kostümüm yoktu zaten.
Aynen. Sondan başladık.
Yeni ay yılı. Aynen.
Hayırlı olsun.
İlk kostümümüzü aldık.
Yorumlara hayırlı olsun yazarsanız seviniriz.
Çöl fırtına keşke ya. Bu da güzeldi.
Yok. Diğeri daha güzel. Ben pişman oldum.
Ben bunu daha çok beğeniyorum ama.
Ben bunu aldım ya.
Yetsem alayım mı?
Ben bunu aldım ya.
Hı hı.
Daha sonra bir hafta sonra, iki hafta sonra yine o geldi. Kötü.
Yetsem alayım mı?
Geçsem. Bakayım.
Patron Byron. Bu dehşet dedim. Alasım da var.
Patron Byron.
Yok.
<laughs>
Yok. Şunu alabilirsin. Bak. Ben bunu çok seviyorum aga.
Ben hiç sevmiyorum işte, sorunu. Ben R T sevmiyorum direkt.
Bunu alabilirsin. Var mı?
Ha, Odin Cordelius var bende o.
Bunu almayı sen de var.
Arka tarafta iPad'den bakıyoruz. Yetişsem. Onu alabilirim.
Bu da çok güzel bir kostüm alırsan.
Şeytan bende. Hmm.
Bundan, bundan daha güzel.
Kanka aklımda Aşçı Mike veya Balkabağı Fang var.
Veya bundan daha güzel.
İkisinden birini alasım var.
Aşçı Mike'ı al. Mike oynayabiliyorsan ama.
Ama Mike'ımda da P S G falan var. Değişik şeyler var.
P S G kötü. Bende iki rengi de var. P S G sarmıyor.
Tengu falan da var. Bence Balkabağı Fang. Fang'de çünkü hiç kostümüm yok.
Tengo Mike var mı sende?
Hmm.
Alma o zaman.
Balkabağı alayım.
Al. Tamam al. Değer seviyorsan.
Az kalsın yanlış karakteri alıyordum.
Sakin. Vallahi camdan aşağı atlar. Hayırlı olsun. Alınmayacak bir kostüm zaten. Şey, şeyden çıkmıyor. Aşamalardan çıkmıyor.
Aynen. Balkabağı Fang. Fang'imde kostümüm yoktu çünkü.
Yine birikir zaten.
Hı.
P P de verdi. Bak Yıldız şeyinin P P'si çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor.
Aklıma bir de şey geliyor.
Şu çok güzel. Efsane bir kostüm bu da. Güzel değil mi?
Güzel. Ama benim aklımda şu an çok bu var.
Bakayım.
Sende vardı galiba. Bak bir arkadan.
Bu yok diye hatırlıyorum ama. Varmış.
Güzel mi?
Tabii bu. Yani alın deneyelim.
Arkada bir deniyoruz.
Mermi. Güzel. Ulti.
Benim ekrandan bakmıyoruz şu an. O yüzden görmüyorsunuz.
Ne ne ne? Bende doluyor telefonum. Bence alınmaz. Ultisinde hiçbir özellik yok. Ultisi klasik. Bak bu normal hali. Ya tek mermisi değişiyor. Bence alınmaz. Leon alabilirsin. De Leon'un da kostümü yok.
Yetsem.
Yetişsem. Taktı sen yetişseme. Sezar var mı?
Yok.
Sezar değerli değil mi?
Yok bilmiyorum. Mars şöhretin varmış senin de. Şimdi
Baz alabilirsin.
Kelebek Piper düşünüyorum ama o da aşamalı kostümü. Karabasan Nani.
Bak sen de bunu yaşayabilirsin. Bakar mısın be? Bak. Bende bu vardı ya. Bir anda bu çıktı. Bu da olabilir yani. Verme o yüzden para aşamalıya.
Bende de var. O zaman Karabasan Nani olabilir.
Ben hiper şarjları fullleyeceğim o yüzden. Harcamıyorum paramı. Mortis alacağım.
Aşçı Mike alayım mı?
Bence al ya.
Tengum var ama ya.
Ama şu alabilirsin bak, çok güzel. Alabil, alınabiliyorsun. Efsane bir kostüm bu da. Değil mi? Güzel ama. Gale alabilirsin.
Lanet korsan Bibi.
Bence al Bibi bak. Güzel kostüm. Her şey var.
Maymun Colt alayım.
Aim çok bozuyor maymun koltuğu. Baksana. Bak izle şimdi direkt. İğrenç.
Boş ver ya da dur dur ben şey yapayım. Lanetli korsan Bibi alayım.
Tamam sen yap ben bakacağım. Hmm. Keşke onun yerine Feng şunu alsaydım. Bu daha iyiydi gibi.
Yok be.
Bak görüyor musun koltuğa? Nereye sıktım belli olmuyor. Muz atıyor ya bildiğin herif.
<laughs>
Ben kostümsüz oynuyorum şahsen. Şu bile daha iyi. Ha, şu bile şu bile daha iyi bu ikisi. Ben kostümsüz oynuyorum koltuğu.
O zaman buraya bir tane de lanetli korsan Bibi yakışabilir.
Olabilir.
Aa, Tengum yok. Mike'da benim neyim vardı ona bir bakayım. P S G var. Klasik var. Hanedan var. Bir de ihtiyar. Aşçı alsam mı? Ne diyorsun?
Aşçı. Ya oynamasak bile mükemmel kostüm. Güzel görünüyor.
Ama kullanmadığım karakterler varken.
Sen de Mike'lar dizmiş. Şerefsiz adam Mike dönaç gözlü. Bence alma Mike. Sprout al bak. Ben Sprout hayalim benim. Hiç Sprout al. Mükemmel bir şey ya. Bak, o şöyle düşünme oynamıyorum diye. Fullersin, alıştım eline oynarsın. Bak ben ben bak sevmiyorum değil işte.
Ben Sprout'u sevmiyorum.
Sevmen gerekiyor. Yani illa onu kasacağım. Ne yapacağım? beş yüz kupada mı kalacak? Adamlar diyecek altmış kalmış şerefsiz beş yüz kupa Sprout'u var. İlla kasacaksın yani. Kendini kandırma.
Ama şu anlık
Kendi kasacağını biliyorsun.
şu anlık oynayacağım bir şey alayım bence.
Bunu alabilirsin.
Bak bu.
Güzel bu arada. Şunu da alabilirsin. Melody mükemmel bir kostüm.
Ben Miko'yu da çok oynuyorum o yüzden.
Miko al, tamam Miko al ya.
Emin misin?
Eminim çok güzel kostüm. Miko güzel bak. Bende var mı?
Var. O zaman ben bunu alıyorum. Bir de son olarak huysuz Miko.
Hayırlı olsun.
Güzel bir kostüm alışverişi yaptık.
T P de verdi dil. Oğlum.
Ne kadarımız kaldı? üç yüz.
Ben de bir kostüm alalım arkadaşlar, video özel.
Fakirleştik.
Aç hemen.
<laughs> Ne açayım?
Aç. Şeyi profile gir. Şeye.
Tamam.
Alıyorum. Aldım.
Bekle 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 bekle. Alma alma bekle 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 alma sakın.
Aldım bile.
Alma alma alma. Bekle ben şuradan ben de şuradan şey alayım.
Elmas da aldım. Mücevherim duruyor. Seçtim kostüm ben.
Elmasla ne alacaksın ki oğlum, bana göstermedin.
Mücevher elmasla aldım ya.
İşte bana göstermiyorsun. Neyse dur bekle, lobiden bakacağım. Şuraya
Seçtim ben şu an.
güzel mi?
Güzel. De karakterlerim çok düşük be. Neyse güzel, hayırlı olsun. Kapat videoyu hadi.
Bakacağım şimdi seninkine.
Oha! Robo mu aldın?
Aynen.
Süpersin. üç yüz elmas.
Eyvallah.
İndirim değil bu. iki yüz altmış dokuz aldın değil mi?
Evet.
Olsun, gene üç yüz otuz taş indirim.
Bak tam kapat şeyi.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ya bayağıdır da video atmıyordum. Bu tarz videoların devam için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.